Bir dakika dur, seni ilk chat'e etiketlemem lazım.
Yazdım yazdım.
Friend at go nor otuz bir. <laughs> Nerede bu Yusuf?
Git kuvvetini.
Hadi.
üç iki bir deyince tamam mı?
Tamam.
üç, iki, bir gir.
Dur dur ses açsın dur.
Geri gel.
Gel gel gel.
Sunucuda şu an lag mı var? Bana mı öyle geliyor?
Dal.
Yumrukla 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 öldür yumrukla. Yumrukla.
Netherite'la dalıyor. <laughs> Kaçıyor. Elytra'yla kaçıyor.
İşte.
<laughs> Home attı.
Abi siz spastik misiniz? Ben burada kayıttayım. Cidden yeter. Harbiden yeter.
Yusuf'cum bir saate Heunix The Legend kanalındasın. YusufYD'ye videoda kışkırtma <laughs> diye.
Of ya.
Hadi devam et videona ya. Saldık hadi.
Hadi devam et hadi. Arkadaşlar bugünkü troll videosunun sonuna geldiniz. Daha fazla böyle içerikler için <laughs> takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.